Selamun aleyküm arkadaşlar, ustalar. Şu gördüğünüz civata neler yapmış ona bir bakalım. Bir civata deyip geçmemek gerek. Baba Yusuf, hocam nasılsınız? <laughs> Baba Yusuf, araba nasıl?
Araba on numara.
<laughs> O Mondeo'nun şeyi topladım.
Bizi de ünlü yaptı.
Bu hocam gergi kütüğü değişimi için geldi. Tamam, onu sökerken bu arabayı sattık etmiş hocam.
Değiştirdik, sarmadı. Çağırdık, geldi.
Şurada bakın, bu gergi kütüğünü değiştirirken şuradan geldik, bakın.
Resmi. He? yüz doksan beşe anlaşmıştık.
Kaç modeldi bu? iki bin?
doksan yedi.
yüz doksan beş bin liraya anlaşmış bu arabayı hocam satacak.
Ses var diyor. Geldi
Adamlar demiş motorda yatak sesine benzer ses var.
Söyleyince sökmeden ne bileyim ben bunu.
Şimdi olay şu.
Adam
Şu civata yalama olmuş arkadaşlar. Kendi civatası bu.
doksan beşe vermiştim arabayı.
Buradan geri geliyor. Civata şuradan.
Kasasına niyetim vardı almaya.
Motor titredikçe traverse vuruyor. Tamam.
Bir üstüne almaktı yani. Üzerine bir üst motoru
Arabada çekiş düşüklüğü de olmuş. Bakın o civata araya almış kabloyu.
niyetim vardı yani.
Oksijen sensörü de iptal.
Bu adam bu kadar emek etti.
Şimdi
Yok yani her aldığın araba.
hocam şeyi arabayı satamamış yatak sesi var diye.
İster. Ben arabayı İrfan Usta götürmeden almam da
Hiç çekim düşüklüğü de var araçta. Oksijen sensöründen huylandım. Yakıtı da çoğalmış.
ekstra bir sürü yanında yani.
Ama onu takarken bunu gördük.
Adam öyle deyince sahibi.
Yalama olabilir arkadaşlar. Az uzun civata alın bakın.
Damadını getirmiş, ön konsol bozuluyor.
Şuraya somun takıyoruz.
Bilmem ne falan.
O civatayı karşılıklı sıkıyoruz. Klima kompresörünün bu civataları sağlam olacak kesinlikle arkadaşlar. Bunun yüzünden insanlar yolda kalıyor. Bakın bir ihmal, bir civata nerelere gelmiş. Adam hem aracı motor sesi var diye satamamış, hem psikolojisi bozulmuş, hem de oksijen sensörü gitmiş. Yaklaşık bin lira. Yaklaşık bin lira. Ondan sonra işte bir sürü can sıkısı. Şimdi onu onaracağız. Gergi kütüğümüzün diğer civatasını da bağlayacağız. Arkadaşlar bir civata neler yapar diye merak ediyorsanız işte böyle denk geldikçe sizlere anlatmaya çalışıyorum. Hayırlı günler, hürmetler, saygılar.
İşte bulur.